Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Haziran'ın 4'üne geldik. Sıfır ve ikinci el otomobillere dair an ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam arkadaşlar. Piyasayı sıcağı sıcağına sizin için tutuyoruz. Tüm bilgilerden haberdar olun diye Haziran ayı liste fiyatlarını paylaştık. Zaten öngörümüz %2, %5 civarı zam öngörümüz vardı. %90 bunu tutturduk arkadaşlar. 1-2 firma %6 ve %7-8 civarına zam yaptı. Özellikle Stellantis, videolarımıza geri dönüp bakabilirsiniz. Tüm bunlardan haberdar olmak için ne yapıyoruz? Sağ alt köşeden 2 saniyenizi ayırarak kanalımıza abone oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü konumuz hem biraz sitem hem de biraz içinde bulunduğumuz durumla alakalı. Yani bir nevi biz sizin sesiniz oluyoruz. Olan biteni an ve an aktarıyoruz. Şimdi arkadaşlar, ODD'nin verilerine göre Mayıs ayı sıfır otomobil satışları açıklandı. Sıfır otomobil satışları, abartmıyorum, biz bu gidişle Guinness Rekorlar kitabına gireceğiz yani. Yok böyle bir satış. Global çapta krizin olduğu her yerde tabii ki satışlarda Avrupa pazarında bile bir oynamanın olduğu bir yerde biz rekorlara doyamıyoruz ve yine bir rekorla karşı karşıyayız arkadaşlar. Yani bir aylık bir süre zarfında Mayıs ayında 111.356 tane sıfır araç satılmış. Ticariler 24.000 küsür, otomobilde 87 binlik bir satış arkadaşlar. Bir önceki ay baktığımız zaman, yani Nisan ayında baktığımız zaman otomobil 77 bindi. 77 binden yine biz 87 bine çıkmışız. Ticari aralarda 20'den de 24 bine çıkmışız arkadaşlar. Yani satış grafiğine doyamıyoruz. Şimdi talep var. Çünkü ne oldu arkadaşlar? Esnafından bakkalına, tabii bu örnek olarak veriyorum. Normal cebinde parası olan memurdan normal işçisine kadar herkes bu pastanın kaymağını gördüğü için herkes bundan yararlanmak istiyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Çünkü kısa vadede ciddi anlamda fiyatlar artıyor. Geçen günkü videomuzda gösterdik arkadaşlar. Öyle bir artış var ki yani kur artıyor. Kur artınca adam diyor ki ya diyor dolar diyor 10 kuruş arttı diyor. 20 kuruş arttı, 30 kuruş arttı. Benim araba 20 bin lira. Adamla mesela ikinci el araba alacak olan arkadaşlardan çok diyorum. Adam diyor mesela akşam konuştuk diyor. Sabah diyor dolara diyor 50 kuruş zam geldi diyor. Ben 50 bin lira zam yaptım. Arkadaşlar tamam, bakın bir zam olayı olacak. Mutlaka bir olacak ama böyle borsa gibi araba fiyatları saniyelik anlık artmaz ya. Artık cılkı çıktı yani. Açık ve net söylüyorum yani. Hem alıcı hem satıcı. Şimdi çuvaldızı bir de şöyle de batıralım. Araba alana kadar herkes her şeye sitem ediyor. Her şeye. Etmediği bir nokta yok ya. Her şeye. A'dan Z'ye. Bu niye artıyor? Bu niye şöyle? Bu böyle olmaz. Şu şöyle olmaz. Araba alıyor. Araba aldıktan sonra herkes niye az zam geldi? Daha fazla artsın, daha fazla artsın. İşte arkadaşlar bu mantalite gitmediği sürece buradaki şeyin önüne geçmek yani şu şartlarda ben açık söyleyeyim çok görmüyorum. Çünkü bir açgözlülük var. Bir önüne geçilemeyen bir saldırı var. Ya örnek vermeyeceğim arkadaşlar. Bir bayiye gittim.
İnanır mısınız bayiye normal bir galeri geliyor. Abi diyor elinde ne araba var satılmayan diyor, hepsini bana söylesene diyor. Ben diyor satacağım diyor, onları bulacağım diyor. Yani araba toplama modunda yani ve inanır mısınız yani %100 hak. Bakın ben burada sitem değil ama yani şöyle bir şey var biraz bakış açısıyla alakalı. Ya bunu alalım satalım, biz alacağız, elinde ne var satalım, yükseltelim, uçuralım. Ya bu bırakın arkadaşlar bu zihniyeti. Bakın sadece galeri için demiyorum, normal vatandaş da cılkını çıkardı yani. Açık ve net 2 kere 2 4 arkadaşlar. Yani satış grafikleri öyle böyle değil. Bakın şöyle bir ufak bir istatistik söyleyeyim size. Yani ciddi bir rakam. Günlük arkadaşlar 3592 tane otomobil satılıyor Türkiye'de. Yani şu anki verilere bakacaksa 3592 otomobil ne demek ya? 81 tane ile böldüğünüz zaman hadi her ilde satış otomobil bayileri var mı bilmeyeceğim de yani arkadaşlar saatte neredeyse baktığınız zaman şey gibi ya, borsa gibi çatır çatır araba satılıyor. Para yok para yok denilen bir bölüm var. Ama demek ki para yok diye bir şey de yok arkadaşlar. Millet çatır çatır alıyor yani. Buradaki verilere, buradaki datalara bakalım. Şimdi gelelim sıfır otomobil bayilerine. Bayilere gidiyorsunuz, araba yok. 8 ay sonra sıra, 5 ay sonra sıra, 3 ay sonra sıra. Sırada 500 kişi var. Tamam var. Sırada o kadar kişiniz var. Ya ama o sıradakilere göre mi veriyorsunuz? O sıradakiye göre mi veriyorsun? O 500 kişiye o arabanın gelmesi, bir bayiye 50 araba gelse 10 ayda bir yıldan aşağı o bayiye araba gelmez. Yani arada hiç mi esneme olmuyor? Hiç mi farklı bir durum olmuyor? Bu bir. İkincisi arkadaşlar araba yok, araba yok, araba yok. Araba yok diye bir şey yok. Ben zaten bunu daha kaç aydır söylüyorum arkadaşlar. Araba var. Araba bulmak isteyene, şartları kabul edene, bulmak isteyene her türlü var arkadaşlar. Bir tanıdığınızda gidiyorsunuz. Bu kadar yani. Şartlarda zorladığınız takdirde araba var. Çünkü araba yoksa bu arabaları da hep filo mu alıyor be kardeşim? Filolar mı alıyor? Filolara mı satılıyor sürekli? Araba var arkadaşlar. Her ayda bayilere araba gelir. Ayda 2 kere gelir. Hadi sevkiyatta bir sorun olsun olmasın. Ayda 2 kere gelir. Bunu da geçeceğiz. Yani sözüm olası sıfır otomobil bayiler araba yok diye artık bırakın şu iş. Araba var deyin. Araba var. Sıra var. Size de gelirse. Yani şu an şu moda geçildi. Onu çok iyi biliyorum. Yani şu an şu modda işte son cezalar vesaire. Araba var arkadaşlar. Bunu bir kere geçelim. Araba olmasa bu 111 bin tane otomobili ben almadım yani. Kim aldı? Normal vatandaş aldı. %80'ini vatandaş aldı. %20'sini rent-a-car olsun, diğer firmalar olsun. Hadi yarı yarıya olsun ya. Ama pastanın İştahı, kaymağı bitmiyor arkadaşlar. Buradaki iştah herkesi hala kabartmaya devam ediyor. Şu sıfır otomobiller piyasada bir bollaşsa, şu arz talep dengesini bir tutturulabilse arkadaşlar bu serüven düşecek. Yani elinde 300-500 bin liralık arabası olan, 700-800 bin liralık arabası olan ne yapıyor arkadaşlar? Üzerine 300-400 daha koyuyor, 200-300 daha koyuyor, tak bir seviye. Aynı adam zaten bu işi yaptığı için yine 200-300'de döndüre döndüre hep araba değiştiriyor. Arabayı yeniliyor. Yani sözüm olası burada arkadaşlar hem bayilere hem vatandaşa, herkese karşı bir sitem var. Bu açık ve net. Yani herkes kendini ne derler, çuvaldızı bir kendine bir batırsın. Yani bu fırsatçılığı bitirmemiz lazım arkadaşlar. Ama bitecek gibi de gözükmüyor. Bitmez de. Onun için tek ümidimiz sıfır otomobillerin üretimlerinin artması. Neden mi diyeceksiniz? Şöyle bir istatistik daha vereyim. Çok da uzattım ama bunu demeden geçemeyeceğim. Arkadaşlar bu ay satış grafiklerinde 13.000 Fiat satılmış, Opel 8.000 satılmış. Yani Stellantis grubunun bir önceki aya baktığımız zaman Volkswagen'in de önünde 5.000 civarında satılıyor. Bir önceki aya baktığımız zaman 6.000 8.000. Normalde 6.000 8.000'lik rakamlar Renault ve Fiat'ın sattığı rakamlar. Yani vatandaşlar sıfır ulaşılabilir arabalardaki bulunamadığı zaman daha 2000-3000 seviyelerinde daha öncelerde satan otomobiller, işte Opel, özellikle Citroen, bunlara da bir talep yoğunluğu oluyor arkadaşlar ve bunun neticesinde buradaki satış adetlerinin Opel'in de 8800 bu ay neredeyse rakamlara çıktığını görüyoruz. Yani işin özeti şu: bayi hangi marka hangi arabayı getirirse getirsin arkadaşlar satıyor. İşin özeti bu. Satıyor yani. 1 milyona kadar şu an istediğiniz bir markanın istediğiniz bir arabasını getirin bayiye koyun arkadaşlar, hemen satılıyor. Açık ve net. 2-2,5 milyon üzerindeki baktığınız zaman o arabalar, özellikle elektrikli arabalar biraz daha böyle mütevazi modda satılıyor ama 1 milyon deli gibi satılıyor arkadaşlar. Hatta 1,5 milyona kadar deli gibi satılıyor. Bunu açık ve net size tüm şeffaflığıyla anlatayım. Biz piyasayı araştırmaya, takibe devam edeceğiz. Tek yapmanız gereken 2 saniyenizi ayırarak sağ alt köşeden arkadaşlar kanalımıza abone olup bize destek vermeniz. Şimdiden kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkürler. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.